Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sistem dosyalarındaki diğer yeri nasıl temizleyeceğinizi göstereceğim. Bakın arkadaşlar, ben de normalde bunun elli dördü doluydu. yirmi yedi nokta dokuza düşürdüm bunu. Normalde göstereceğim şimdi size fotoğraflarını. Sistem dosyaları bir yüklensin, şurada bir görün. Direkt uygulamalı göstereyim. Şu an çok mutluyum. Hiçbir YouTube kanalında ben bunu görmedim. YouTube'da gezdim. Kendim bir şekilde yap-, yaptım. Bunun nasıl olduğunu soruyorsanız, e, telefonumda Gfx Tool vardı. Gfx Tool yüzünden P U B G Mobile'in bütün şeyleri oraya kayıtlıydı. Verileri siliniyordu ama silinmiyor gibi gözüküyordu. üç seksen sekize düşürdüm. Şimdi fotoğrafları göstereyim arkadaşlar. Şuradan. Arkadaşlar bakın, otuz gigabayttı. otuz gigabayttı. elli beşi doluydu. Şimdi üç gigabayta falan düştü. Bunu nasıl yaptığımı soruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dosya yöneticisine giriyoruz. İşimiz o değil ama maalesef buradan girmek için böyle yapmamız lazım. Herkes yok galerideki şeyleri falan sil arkadaşlar. Onlar alakası. Android'e giriyoruz. Data, dosyalarda görüntüle. Eğer P U B G ve Gfx Tool yüzünden böyle olduysa buradan geliyoruz. Android'e tıklıyoruz. Buradan data'ya basıyoruz. Data'ya bastıktan sonra arkadaşlar biraz aşağıya indiğinizde burada, e, nokta com Tencent falan yazması lazım. O Tencent I G bir, iki, üç, dört, beş, altı falan sildiğiniz anda telefonunuzda bir sürü yer açılmış olacak arkadaşlar. otuz altı gigabaytlık yer açıldı. Vallahi şu an öyle mutluyum ki, çok fena mutluyum. Deneyin, telefonunuzda yer açılacak. Burada Tencent I G bir, iki, üç, dört falan yazacaktır arkadaşlar. Onları silin. Kurtulun onlardan. otuz altı gigabaytlık yer açtım ben. Siz de açacağınıza emin olun. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.